Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün alışılmadık bir yerdeyim. Kanalım için alışık olmadık bir yerdeyim. Neredeyim? Indian'ın önündeyim. Kadıköy mağazasındayım. Ve bugün bu yakışıklı abimiz Indian Scout Bobber yüz bir ile beraberim. Bir saate yakın test etme şansım oldu ve video boyunca size bu genel hislerimi aktarmaya, elimden geldiğince donanımlarını aktarmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Çok yakışıklı bir motorla beraberim. O zaman biraz tasarımından başlayalım. Sonra zaten genel donanımlara falan geliriz. Önce bu motorun yakışıklılığını anlatmak istiyorum size. Her zaman retro motor üretmiş olup ve bunu olabildiğince günümüzde de hani modern tasarımla ayak uydurup ama bir yandan da o eski retro çizgisini bozmayan bir marka. Önden arkaya şeklinde yine devam edeceğiz arkadaşlar. Yani önden arkaya gelmeden önce aslında bu muazzam boya kalitesini, boya kalitesinden bahsetmek istiyorum.
Şu boya kalitesine baksanıza ya, ne kadar güzel yapmışlar.
Yani iki rengi var şu anda benim bayide içeride gördüğüm zaten. Bir beyaz rengi var, bir de bu kırmızı rengi var. Yani bu kırmızı rengi özellikle bu simli o dokunuşlar, işte oradan beyaz şeritlerin geçmesi, minik siyah detaylar derken bu motor çok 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 yakışıklı olmuş. Önde bir kafa fairingimiz var. Gördüğünüz üzere bu normalde Scout Bobber modellerinde, hani base modellerde olmayan bir aksesuar. Yakışıklı bir, bir hava katmış. Yani hem aerodinamik açıdan da rüzgar savururken hem de görünüş anlamında da epey güzel bir artı olmuş. Biraz daha geri geldiğimde burada gidon aynaları beni karşılıyor gidonda. Yani yuvarlak, gayet güzel gösteriyor bu arada aynalar. Aynalar konusunda hiçbir sıkıntı yok. Titreşimi olabildiğin, olabildiğince az aktarıyor. Az bir titreşimli ayna yani. Oradan geliyorum, burada bir T F T ekranım var. Kavraması çok rahat, çok güzel bir depom var. Zaten hani bu depodaki boya kalitesi böyle kafayı yedirtir insana. Yani bu kadar güzel bir boya kalitesini ben çok uzun zamandır bir motorda görmemiştim.
Ondan da geriye geldiğimde burada bir selemiz var. Bu çift parça sele. Yani çift parça sele dediğim hani hem yolcu hem artçı selesi var. Normalde bir Scout Bobber aldığınızda tek sele geliyor. Sadece sürücü selesi geliyor. Zaten Bobber'ın da olayı biraz da budur. Tek seledir. Ekstra hani şey yaparak hani ek bir opsiyon olarak, aksesuar olarak burada artçı selesi ekleyebiliyorsunuz. Bu test motoru olduğu için full artı full gırtlak dolu bir model. Bu çantalar falan da sonradan alacağınız şeylerden bir tanesi. Aynı zamanda sisi bar da öyle. Biraz daha aşağı geldiğimde böyle upuzun bir egzoz karşılıyor beni. Yani egzoz sesi dinleteceğim size. Euro beş Plus emisyonları gereği tabii ki de epey kısılmış haliyle. Ama şunu söyleyebilirim ki bu haliyle bile egzoz sesi çok tok, çok güzel, çok torklu olduğunu size hissettiriyor. Bir de buna aftermarket bir egzoz taktınız mı aksesuar paketinden falan, işte o zaman çok güzel olur. O zaman biraz sesini dinleyelim. Açılması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Hani bunu da söyleyeyim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Çok hızlı açılan bir alet değil. Hazırsanız bir ses kontrol yapalım. Ee, arkaya geldiğimde burada bize sinyallere entegre edilmiş bir stop tasarımı karşılıyor arkadaşlar. Ve Bobber'larda en sevdiğim şey, yani beni Bobber'lara en çok çeken şeylerden bir tanesi de bu böyle kesilmiş kuyruk. Yani böyle bir kuyruk granajı sanki böyle arka tekerleği kaplayan bir tasarım varmış da onu böyle kesmişler gibi. Çok şık duruyor, çok minimalist duruyor, çok güzel duruyor. Ben çok beğeniyorum. Oturayım hatta size göstereyim. Arkadaşlar ben bir seksen beş birisiyim. Motoru böyle hop oturdum, çok rahatım. Hani şu dizimin kırıklığından ne kadar selenin alçak olduğunu zaten anlamışsınızdır. Bacağımı da şöyle ileriye atayım ki iyice oturuş pozisyonunu görün.
Motorun yatış açısı da bir cruiser, yani bir bobber sınıfına göre epey fazla arkadaşlar. Yani ayağınızı koyduğunuz pegler epey yukarıda aslında bir cruiser bir bobber'a göre. Hani mesela motoru bayide gördüğümde ilk fark ettiğim şeylerden bir tanesi o oldu. Pegler aslında epey yukarıda. Yukarıda olduğu için de size yatış açısı sağlıyor. Hani bu sınıfta o kadar, yani bu sınıfta rakiplerine kıyasla epey fazla yatış açısı sağlıyor size. Tabii ki de bundan hani bir naked, bir sport touring yatış açısı tabii ki de beklemeyin. Bu sınıftaki bir motora göre epey iyi bir yatış açısı var.
Çok rahat bir oturuşu var. Dediğim gibi bir saate yakın test sürüşü yaptım. Yoğun trafikte de yaptım. Yani normal boş sahil yolunda da sürdüm. Kesinlikle çok rahat. Yani konfor olarak bu motorda bir herhangi bir sıkıntı çekmeyeceksiniz.
Sürüş pozisyonu rahat olduğu için ve ağırlık merkezini motorun o kadar güzel ayarlamışlar ki hani Alet şey hafif hissettiriyor. Hani iki yüz iki yüz elli küsür kilolarda olmasına rağmen hani epey hani sağa sola atması kıvrak bir makine olmuş. O yüzden trafikte de yorulmuyorsun.
Buradan işte Antalya'ya, İzmir'e veya Adana'ya falan artık bilmiyorum nereye gitmek istiyorsanız çok rahatlıkla olabildiğince minimum molalarla çok güzel bir şekilde gidersiniz. Yok, tasarım çok iddialı, çok güzel bir tasarımı var. Peki bu tasarımı sonuçta götüren bir şey lazım. O bu motoru aslında asıl en eğlenceli kısan, kılan kısma gelelim. O da ne? Tabii ki de blok.
Şurada biraz şöyle gaz açmak istiyorum. Ay. <laughs>
Peki bizi bu blokta ne karşılıyor arkadaşlar? Yani bu canavarı, bu yakışıklı aleti ne götürüyor? bin iki yüz elli C C'lik bir blok karşılıyor arkadaşlar bizi burada. altmış derecelik bir V iki bloğu var burada. Peki bu V iki bloğu bize ne tarz veriler üretiyor? Nasıl bir beygir, nasıl bir tork üretiyor? Arkadaşlar tamı tamına yüz on dokuz beygir ve yüz dokuz Newton metre tork üretiyor. Bu çok güzel bir sayı, çok güzel bir veri ve yani şöyle söyleyeyim, kullanırken böyle suratınızın güldüğü, kahkahalar attığınız, yani o torku size sonuna kadar hissettiren bir blok var arkadaşlar.
Ay. Ay. Canavar. <laughs> İçimdeki ataerkil ruh hastası mağara adamı ortaya çıkarıyor ya.
Peki titreşimli mi sorusuna gelirsek, hayır, çok titreşimli değil. Bir V iki ne kadar titreşimli olabilirse o kadar titreşimli ve bu titreşimi çok üst devirlerde size veriyor. Yani alt devir ve orta devirlerde pek bir titreşim söz konusu değil. Ki zaten bu motoru asıl kullanacağınız devir aralığı da alt devir ve orta devirler. Üst devirlere çok çıkmanıza gerek kalmıyor. Peki şunu söyleyeyim. Bir cruiser'da genellikle şu soru oluyor. Hani üst devirler çok mu boş? Bir cruiser'a bindiyseniz daha önce, yani Indian olmayan bir cruiser'a diyeyim, alt devirler manyak doludur. Orta, orta devirlerde işte okey doludur. Üst devirlerde hiçbir şey yok. Yani böyle gazı çevirirsin ve bomboş çevirirsin yani. Bunda öyle değil. Indian burada deviri olabildiğince, evet altta bir patlama söz konusu yani sunarken yine alt devirler çok güçlü. Ama olabildiğince bütün o gücü yaymaya çalışmışlar. Yani ne demek istediğim şey şu ki üst devirlerde de güç var mı? Var.
Peki sıcağı nasıl yansıtıyor? Bakın egzoz buradan geçtiği için haliyle evet bacağı, sağ bacağı özellikle çok bir sıcak vuruyor. Sola pek vurmuyor ama sağda bir sıcaklık hissediyorsunuz. Ee, aklınızda bulunsun. Kışın çok güzel. <laughs> Kışın gayet güzel ama yazın yakar.
Sesini zaten size dinlettim. Bloktan çıkan ses çok güzel. V iki patara küteresi burada zaten var. Egzoz patlatıyor arada, onu da söyleyeyim. Güzel bir detayı var.
Şöyle bir sesini dinlettireyim.
Patlatıyor ha.
Ee, bir de buna aftermarket bir egzoz taktınız mı işte yer gök yani kıyamet koparırsınız. Polis dostu olabilirsiniz yani, öyle diyeyim. Peki gelelim biraz daha bu motoru ne ayakta tutuyor? Bu motoru kim ayakta tutuyor ve nasıl ayakta tutuyor? Şimdi dediğim gibi gelelim donanımlara. Önde bizi ters çatal full ayarlanabilir amortisörler karşılıyor arkadaşlar. Bunlar Indian'ın kendine ait özel ürettirdiği amortisörler. Arkada da yine piggyback bir amortisörümüz var. Yani piggyback'ten kastım ne? Piggyback'ten kastım yani rezervuarlar arkadaşlar. Compression'ını ayarlayabiliyorsunuz. Çift taraflı burada ayar sunan bize arka amortisörleri var. Yani ve şunu söylemeliyim ki arka amortisörleri gerçekten çok başarılı. Ön amortisörleri de çok başarılı. Ama burada arka amortisör biraz daha benim hoşuma gitti. Yani cruiser deyip böyle hani şey yapmamışlar. Hani eh, bir tane ayar yapalım hadi onu kullansınlar. Zaten ne kadar kullanacak, hani ne kadar performanslı kullanacak dememişler burada. Demişler ki biz burada full ayarlanabilir, eşek gibi <laughs> ayarlanabilir, yani full artı full bir motor sunmak istiyoruz demişler ve bunu yapmışlar. Ee, amortisörler çok başarılı. Peki frenler nasıl? Şimdi cruiser sınıfında benim şahsen en şikayet ettiğim e, konulardan bir tanesi her zaman fren olmuştur. Burada Indian aksine demiş ki ne kadar fren gücü lazım koyalım.
Ee, ön frenlerimiz çift disk ve Brembo arkadaşlar. Yani ne güzel değil mi? Brembo severiz. <laughs> Yani böyle cruiser sınıfında bir motorlarda frene önem verildiğini görmek gerçekten güzel arkadaşlar. Yani fren önemli. Ne motor olduğu hiç önemli değil. Hangi klasman olduğu hiç önemli değil. Frene önem verin arkadaşlar.
Arka fren çok kuvvetli. Gerçekten çok başarılı bir arka freni var. Çünkü zaten ağırlık merkezinin biraz aşağıda ve arkada olduğunu da göz önünde bulundurursak bir cruiser sınıfında asıl önemli olan arka frendir. Ön fren kadar arka fren de çok önemlidir. Ve burada Indian çok güzel bir arka fren kullanmış ve önünde çift disk Brembo olmasıyla hani frenleri aynı anda bastığınız zaman alet böyle çakılıyor yere ve duruyor. Hiç öyle bir şey yok. Hani mesela başka bir örnek vereyim yaptığım testlerden. Ani bir ön fren attığımda mesela alet böyle bir çırpınmadı. Gerçekten oturdu yere, puf böyle sonra yavaşlayıp durdu. Çok dengeli bir freni var. Çok dengeli bir yapısı var bu konuda. Yani fren testinden başarıyla geçti diyebilirim. Peki lastiklerimiz ne? Ee, lastiklerimiz Metzeler'in Cruisetec lastiği. Gayet başarılı bir lastik. Ben beğendim. Hani burada Caddebostan'ın kötü asfaltında da kullandım. Gayet hani başarılı bir şekilde işini çıkardı diyebilirim. Tabii ki de bu lastik konusunda daha uzun bir test yapmak lazım. Daha uzun yollara çıkıp harbiden zorlamak lazım. O da belki başka zamanlar diyelim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu motorda, bu modelde T C S de var.
Gırtlak dolu teknolojiniz var. Hani bu teknolojiyi cruiser sınıfında çok sevmeyenler var, anlıyorum.
Ama o zaman hani biraz daha düz Scout Bobber modellerine veya hani Indian'ın buna benzer başka modellerine tabii ki de bakabilirsiniz. Ben şahsen teknolojinin olmasından yanayım. Hani istemiyorsan kapatırsın, kullanmazsın yani.
Ekran kısmında gelecektim ona ama onu şimdiden bahsetmek istiyorum. T C S arkadaşlar çok güzel çalışıyor. Indian burada gerçekten başarılı bir T C S kullanmış. Hani böyle çok hızlı çalışıyor. Çok size hissettirmeden hani alttan alttan o T C S'yi devreye sokuyor böyle. Yani sen de diyorsun ki aa tamam ya benim kontrolüm altında diyorsun ama aslında orada T C S senin hayatını kurtarıyor. Ha diyorsanız ki ya Cruiser'da T C S benlik değil, ben biraz daha old school'um diyorsanız burada tek tuşla T C S'yi kapatabilirsiniz.
Aynı zamanda bakın burada neyimiz var. Tık tık. Cruise. Şu an altmış bir kilometre hızla sabitledim. Cruise'la gidiyorum. Kendi kendine gidiyor. <laughs> Yani zaten bu klasmandaki bir motorda günümüzde cruise kontrol olmasa çok üzülürdüm. Ama Indian burada tabii ki de bizi üzmemiş. Cruise kontrolü hemen koymuş.
Ve teknolojiye hafif hafif gelmişken artık bu motorun hani asıl en parlayan özelliklerinden bir tanesi daha olan teknolojik donanımlara gelelim. Sizi ekranı göstermek için elime almam gerekti. Kusura bakmayın diyorum. Ama ekran o kadar dolu ki size gösterecek çok fazla şeyim var. Şimdi diyorsanız ki ya Cem bu ekran biraz çok mu karışık sanki, çok fazla sayı var diyorsanız pat tıklıyorsun, ekran değişti. Daha sade bir tasarım var. Yani dokunmatik bir ekranı var. Bu çok güzel bir detay cruiser sınıfında. Şöyle bir kez daha şuna basıp neler var onu göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere benzin göstergemiz var, vites göstergemiz var, hız göstergemiz var. Altta da minik bir devir göstergemiz var. Burada işte saat ve uyarı ışıkları falan. Tekrar bastığımda bu daha sade bir tasarım tabii ki de. Şuradaki tuşa bir kere basıyorum. Bakın burada daha genel veriler var. Mesela işte benzin göstergesi, hararet göstergesi. Burada mesela motorun şu anki sıcaklığını gösteriyor. Bu dışarının sıcaklığı otuz altı derece. Bataryayı da gösteriyor. altı nokta yedi ortalama, bu sert kullanılmış haliyle altı nokta yedi. Kalan kilometrenizi de buradan görebilirsiniz. yüz elli iki kilometre diyor. Bu sefer de bakın burada gerçekten çok ilginç bir şey var. Şunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Elevation, yani zeminden ne kadar yukarı, hani mesela bir dağa tırmandın mesela kaç metre tırmandığını söylüyor sana makine. Hani ulan gerek var mı? <laughs> Hani nereden, niye böyle, nereden aklınıza geldi de böyle bir şey yaptınız yani? <laughs> Çok ilginç yani, daha önce hiçbir motorda böyle bir şey görmemiştim. Duyduğumu da çok hatırlamıyorum vallahi açıkçası.
Tekrar değiştirdiğimde e, navigasyonu görüyorsunuz. Şu anda bu motorda navigasyon açık değil fakat biz siz bir Indian aldığınızda navigasyon açık halde geliyor olacak. Burada da arkadaşlar işte mod değişimi var. Gördüğünüz gibi traction'ı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bak tek tuşla diyor ki kapatmak istediğine emin misin? Evet diyorsun, kapattın. Tekrar basıyorsun, açtın. Buradan ekranın parlaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Bu, şurada oto tuşu var. Otoda kalmasını ben tavsiye ederim açıkçası. Burada da sürüş modlarımız var. üç tane sürüş modumuz var. Rain, Standard, Sport.
Rain yağmur modu daha kısık güç, yirmi beygir kadar kısık bir güç oluyor.
Ama çok polis geçti ya. Şöyle bir sporu alıp, evet. Gaz tepkisi kesinlikle daha ani ve sert oldu. Bak, arada ciddi fark var. Biraz bahsedelim bu motoru kimler almalı, kimle göre. Şimdi bu motor öncelikle herkese göre değil. Bunda bir hemfikir olalım. Zaten başlangıç motoru hiç değil. Hani ondan bahsetmiyorum bile zaten. Ee, biraz daha böyle relax bir hayatınız varsa, relax motor kullanmayı seviyorsanız, böyle oturacağım, atacağım bacaklarımı ileri, sakin sakin böyle orta bir tempoda, düşük bir tempoda süreceğim, işte sahil yolunda, uzun yola gideceğim, böyle orman yollarında sürmek istiyorum diyorsanız bu motor aslında tam size göre arkadaşlar. altmış derecelik V ikinin sesi ve bu oturuş pozisyonu ve bu tasarımla gerçekten zaten sizi o tarz motor sevmeseniz de o havaya sizi sokuyor. Böyle Sons of Anarchy'deki gibi böyle o triplere sokuyor sizi alet.
Benim çok beğendiğim bir motor oldu. Çok keyif alarak kullandım. Siz de mutlaka Indian Türkiye'nin internet sayfasından test sürüş formunu doldurup burada dediğim gibi bir çaylarını kahvelerini içip sonra motoru test etmeye gidebilirsiniz. Kesinlikle eğer ki retro sınıfını seviyorsanız, eğer ki cruiser aşkınız varsa, buna hevesliyseniz bir test edin. Ee, eminim ki çok beğeneceksiniz diyorum.
Gayet de mallarının arkasındalar. Yani Emrah Bey tekrardan selam olsun kendisine, çok emin konuştu. Hani parça konusunda, servis konusunda bir sıkıntı çekmeyeceksin Cem dedi, merak etme. Hani bu kadar mallarının arkasında emin olmaları beni gerçekten mutlu etti. Çünkü hani klasik soru, hani Indian alacağım, işte parçası var mıdır? Indian alacağım, servisi iyi midir? Yani kendileri gayet emindi. Hani eğer ki Indian sahibiyseniz siz de yorumlarda deneyimlerinizi paylaşırsanız ben de çok mutlu olurum. Hem de insanlar biraz daha bilgilenmiş olur.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan Indian Scout bizdeydi. İyi ki bizdeydi. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.